Merhaba, bugün sizinle ajandalar hakkında konuşacağım. Öncelikle bu videonun bir 2-3 partı olacak. Bu partta ajanda seçerken nelere dikkat etmeniz gerektiği hakkında konuşacağım. Öncelikle ajandanızın boyutu çok önemli. Bazıları için şu şekilde küçük ajandalar yeterli olurken benim <laughs> gibiler için şu şekilde daha büyük ajandalar daha yeterli ve daha kullanışlı olabiliyor. İkinci olarak eğer hazır ajanda alacaksanız ajandanızın stili çok önemli. Buraya koyduğum gibi farklı farklı stillerde sayfa şekilleri olabiliyor. Bu şekillerin hangisinin size daha kullanışlı geldiğini merak ediyorsanız bir defter üzerinde deneme yapabilirsiniz. Şu anda Eylül'e daha zaman var ve bu zamanda rastgele bir deftere herhangi bir stili seçerek, çizerek ve onu kullanarak hangisinin size daha uygun geldiğini deneyebilirsiniz ya da hepsini alıp da deneyebilirsiniz ama biraz pahalı <laughs> olabilir. İkinci olarak sayfa kalitesi çok önemli. İçini açarak ve şu şekilde dokunarak sayfanın kalitesine ve kalınlığına bakabilirsiniz. Tabii ki ne kadar kalın olursa sizin için çok daha iyi olur. Çünkü ince sayfalarda arkaya geçme çok yapıyor ve biraz kötü gözüküyor açıkçası. Başka dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi de ajandanızın süresi. Ajandaların akademik ajanda ve yıllık ajanda olarak iki türü var. Akademik ajanda şu şekilde Ağustos'tan Temmuz ayına kadar oluyor. Herhangi bir kırtasiyeye girip bir akademik ajanda aldığınız zaman muhtemelen işinizi görecektir. Kendiniz çizecekseniz eğer defterinizin noktalı olmasını öneririm. Tabii ki boyutu için A5 bence en idealidir. Ben kullandığım bazı defterleri şu şekilde koyacağım. Yani onları SS alarak deneyebilirsiniz. Kullanacağınız kalemler açısından da bence ihtiyacınız olan tek şey siyah bir kalem. Özellikle tükenmez kalem olması sizin için bence çok daha rahat olur. Çünkü bazı kalemler birazcık dağılma yapabiliyor. Sizin için en rahatı bence siyah, düz, <laughs> en azından bir tükenmez kalemdir. Siz renkli olmasını istiyorsanız renkli keçeli kalemler ya da renkli tükenmez kalemler de kullanabilirsiniz tabii ki. Bunların hepsi size kalmış. Eğer kendiniz ajandanızı çizecekseniz sayfa stilleri için çekeceğim videolar olacak. Onlara da bakabilirsiniz.